Yeniden merhaba arkadaşlar. Nisan Eğlence Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Nisa. Bugün sizlerle birlikte e, çok sevdiğim bir dizinin No üç yüz dokuzun dizi müziğini çalacağım. Çok seviyorum yani gerçekten. Dizi müziği de Davetsiz Misafirim. İsterseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş bir şekilde çalacağım. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve bana abone olmayı unutmayın. Ee, abonelerimiz çoğalıyor. Sizlere gerçekten çok çok teşekkür ederim. Lütfen yorum atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.